Evet arkadaşlar, TYT sınavı bugün tamamlandı. Sınavda yaptıklarınız sizde kalsın. Size tavsiyem bu. Sakın ne yaptım, nasıl yaptım, yetiştirdim, yetiştirmedim dertlerine düşmeyin. Çünkü sınava ben de girdim, ben de biliyorum sınav soruları evet çok uzundu. Matematik yeni nesildi. Bunun ben de farkındayım. Sınav oldukça zaman alıcıydı. Siz yetiştiremediyseniz üzülmeyin. Diğer arkadaşlarınız da aynı şekilde yetiştirememiştir. Asıl odaklanmanız gereken sınavın yarınki sınav olduğunu lütfen unutmayın. Yarınki sınavda yapacağınız bir net bugün yapamadığınız 3 tane soruya neredeyse karşılık gelecek. Bunu bilerek yarına odaklanın. Sakın hayallerinizden vazgeçmeyin. Ben 20'ye yakın yıldır öğretmenlik yapıyorum. Bu yıllar içerisinde birçok kez üniversite sınavına girdim, çıktım, kendimi denedim, neler yapabildiğime baktım ve şu kanaate vardım. Yapmamız gereken en önemli şey bu sınavı bugün bırakıp yarınki sınava odaklanmak. Yarınki sınavda eminim daha başarılı olacaksınızdır. Bundan şüphemiz yok. O yüzden bugünü unutun gitsin. Arkadaşlarınızla, ailenizle, sosyal medyada sakın soruların kontrolünü yapmayın. Bu sadece zaman kaybı olacaktır sizin için. Çünkü yaptığınız soruların sonucunu değiştiremeyeceksiniz. Yarına odaklanın. Yarın elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Yine arkadaşlar size tavsiyem, son bir konu tekrarı yapmak istiyorsanız yapın ama sakın deneme sınavı çözmeyin. Ben bunu yanlış buluyorum çünkü çözeceğiniz deneme sınavının kolaylığı zorluğu bazen çeldirebiliyor. Bundan kaçının ama konu tekrarı yapabilir misiniz? Yapın. Vakit geçer. Yine yürüyüşler yapın, kendinizi rahatlatın. Yürüyüş yaparken veya kendinizi rahatlatmaya çalışırken de şunu yapmayın. Sakın. İnsan kendi kendine kaldığı zaman düşünmeden edemiyor. Ben sınavda ne yaptım? Yarın da böyle yapar mıyım? Sakın bunu düşünmeyin. Kendinizi uzaklaştırın. Sınavdan çıkın. Ya da konu tekrarı yaparak sanki önünüzde zaman varmış gibi o konuya çalışın, hatırlayın, yaptıklarınızı unutun. Bugünün endişesinden kendinizi, bugünün kaygısından kendinizi kurtarın. Yarın eminim daha başarılı olacaksınızdır. Anne babalara da tavsiyemiz var. Anne babalar, siz de lütfen çocuklarınızın bu zor süreçte yanlarında olun ki eminim hepiniz yanındasınızdır da. Sakın onları baskı altına alıp sormaya kalkmayın. Niye böyle oldu? Daha iyisini yapmalıydın. Sakın bunlardan uzak durun. Onun yerine daha motive edici olun. Bugün yaptığı yanlışları yarın telafi edebilecek. Lütfen bunu unutmayın. Hepinize yarınki sınavda da şimdiden başarılar diliyorum.